Bugün günlerden on bir Aralık iki bin on altı Pazar günü. Şu an Bursa otogarındayım. Bolu'dan geldim. dört saatlik bir yol. Ee, Bolu'da hava çok soğuktu. Hatta bir sürü kazak falan getirdim, mont getirdim, atkı getirdim. Ama burası beklediğim gibi değilmiş. Çok sıcak burası Bolu'ya göre. Bolu'dan geldiğimde, yani bugün sabah Bolu'daydım zaten. Ee, hava durumu muhtemelen sıfırın altında bir on vardı yani. Çünkü her yer buz kesilmişti. Ayaz vardı, sis vardı. Buraya geldiğimde güneşle karşılaştım ve yani bir on beş yirmi derecelik de bir sıcaklığı var. Şu an Murat Oğuz'u bekliyorum.